Bipolar günlükleri <clears throat> yüz dört ve yüz beş. Bu video otuz galib, galiba otuz Nisan ve bir Mayıs videolarını, pardon günlerini kapsayacak. Dün ve bugün, yani haftanın üç ve dördüncü günlerini. <clears throat> Şu anda da tarih bir Mayıs iki bin yirmi beş saat akşam on yirmi dört. <clears throat> Hala tamamen iyileşmiş durumda değilim. Ee, dünden başlayayım anlatmaya. Dün sabah yine erkenden kalktım, gittim üniversiteye. Tabii duşumu aldım. Ee, sabah egzersizimi yaptım. Kahvaltımı ettim, öyle gittim üniversiteye. Birinci ders boş ve ikinci ders sınavdı. Ee, birinci ders bu arada e, öğretmen sınav sonuçlarını e, yazmıştı Drive'da. Bu bizim ortak grup Drive'ında. Ee, şaşırdığım derecede iyi bir puan e, almışım ve öğretmen bana o puanı yazmış. yirmi üç almışım yirmi beşten. İnanılmaz derecede. Ee, expectation'larımın çok daha ötesinde bir sonuç oldu. Ondan sonra sınava girdik. En sonuncu, en sonki midterm sınavına ve gerçekten yani zor olacağını biliyorduk. Ama öğretmenin bu tarzda yani bir sınav hazırlayacağını, sınav kağıdı hazırlayacağını düşünmemiştik. Herkeste sorular aynı ama sınav kağıdı değil. Yani sınav kitabı bildiğin yani beş altı sayfa falan vardı. İnanılmaz e, zordu. İnanılmaz fazla soru vardı. Sor, zor sorular vardı. Spesifikti. E, öğretmenin attığı presentation'larda cevapları olan net sorular vardı falan filan. Öğretmen yani üç yani bir, bir, bir saat yirmi dakikaya imkansız gibi geliyordu. Yani herkes az puan aldı. Ben zaten daha berbat bir puan alacağımı düşünüyorum. <clears throat> Öğretmen de dedi ki e, finalde yani böyle bu, bu kadar kolay sorular olmayacak. Yani kat be kat daha sorulacak. Hepsi essay tipli sorular olacak. Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Essay'ler böyle yazıyor falan filan filan. Neyse. Çıktım, bir on dakika bekledim. Arkadaşlar geldiler. Gittik e, Ege Döner'e. Bir buçuk döner yedim bu sefer. Arkadaşla bölüştük. Sonra eve geldim eve. Eve geldiğimde yorgundum. Saat e, dördü geçmişti. Ne yapayım dedim. E, Ne yaptım? Ee, egzersizimi yapmadım. Ya, antrenmanımı yapmadım. Öğleden sonraki spor salonunda gitmedim. Öylesine evde oldum. Evde oyun oynadım. İş, iş gördüm mü hatırlamıyorum. Sadece oyun oynadım hatırlıyorum. Arkadaşlarla Risk girdik. Global Dom- Domination Risk. Ee, ve LoL oynadım. Bu yani. <clears throat> Geceye kadar böyle oldu. Gece de yorgun düştüm ve uyudum. Video çekmedim. Bu sabah uyandım saat e, dokuz gibi. Gittim duş aldım geldim. Sabah egzersizimi yaptım. Kahvaltımı edemedim çünkü e, doğalgaz bitmişti balansta. E, uzun bir öğleden sonraya kadar da yani olmadı. Yüklenemedi. Ne yazık ki. Fazla bir yemek yemedim. Oturdum LoL oynadım. Sonra arkadaşlarla bir el Risk girdik. Sonra ee, işte doğalgaz sorunu çözüldü ve yemek pişirdim, yedim. Sonra sonra diyorum çünkü yani yani gün içinde oluyor bunlar. Bunlar spesifik bir zaman vermenin önemi yok. Neden? Çünkü bugün de spor salonuna gitmedim ve evde egzersiz, antrenman yapmadım. Yani bu iki günü hiç spor yapmadım gibi bir şey. Bu yüzden zaten hevesim de yoktu çekmeye. Hatta bu videoyu çekmeye de hevesim yoktu ama kendimi zorladım ve şu anda çekiyorum yani. İşte LoL oynadım bayağı bir. Arkadaşlarla takıldık. Ee, nereden baksan bir altı tane en az oyun atmışımdır League of Legends'ta. Böyle en son e, saat on gibi çıktım. Dedim ki Risk oynarsanız, ders çağırırsınız gelirim. Ee, Risk oynamıyorlar. Left four Dead oynuyorlar. Ha, pek hevesim yok Left four Dead'e doğrusunu söylemek gerekirse. Risk oynarım. Risk'i telefondan da oynamak olur. Yani çok rahat. Arkadaşlarla oynaması. <clears throat> En son akşam yemeği yedim. Ve bu videoyu çekiyorum. Dün on üzerinden dörtlük bir gündü. Bugün on üzerinden dörtlük bir gündü. Böyle iki tane kötü bir gündü yani. Bu. Yani iki tane günümü altı dakikada, beş dakikada anlattım. Kötü günler. Bu videoyu kapattıktan sonra belki bir video izler uyurum veya belki bir LoL girer uyurum. Belki de yarın ders var. Ee, belki de ona gitmek için biraz erken uyurum bugün. Bilemiyorum.
Ama yarın spor salonuna gideyim istiyorum. Sonuçta full body çalışacağım. En azından bunu yapayım ki hafta boyunca tüm vücudumdaki kasları en azından çalıştırmış olayım. Yarın giderek yani. Bunu ümit ediyorum. Böyle bu video bu kadardı. Bu kadar kısa. Ee, anlamsız hayatımı anlattım. Anlatmaya çalıştığım, anlatmaya bir şey aradığım bir video daha. İyi günler herkese. Gerçekten bu kadar.